Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz sürekli maç videosu çekiyorum. Bugün dedim ki yedek hesabımda, küçük hesabımda azıcık etkinlik kasayım. 630 bin taraftar kastım. Bakın şöyle göstereyim size. Ulan Alfares yine birinci olmuş. 630 bin taraftar kastım ve muhteşem ödüllerim geldi arkadaşlar. Küçük hesabımızda aziz dostumuz Kraken. Ey Uzay Tim. Uzay Tim demişken geçen videomuzda bir dostumun numarası görünmüş. Hemen birisi dostuma WhatsApp'tan yazmış. Ya sen kız mısın yazmış. Dostumun adı da Ahmet, beni arıyor. Diyor ki ya Ömer diyor ne oluyor böyle, senin bu çılgın abonelerin bana yazıyor falan diye. Neyse velhasıl kelam bugünkü konseptimiz arkadaşlar aziz dostumuz Kraken'i yükselteceğiz. Maçın oyuncusunda size bir tüyo vereceğim. Size çok önemli bir tüyo vereceğim. Bu tüyoyu kesinlikle aşmayın. Yani sınırdan yukarı çıkmayın. Ne demek istediğimi birazdan anlatacağım. Sonra aziz dostumuzdan sonra ödüllerimiz falan var. Onları açacağız arkadaşlar. Bakın bir tane 3 yetenek paketimiz var. Güzel. Bir mega paketimiz var. İçinden ne çıkar bilmiyorum ama hesabımızda bayağı bir işimiz var ya. Çok işimiz var arkadaşlar. Şuralarda bakın mesela X2 dediğim zaman şuraya bir geleyim, 6 seviye veriyormuş. 75 zümrütü de hiç sanmıyorum. Yani şu kazı kazanlardan bir şeyler çıkartanlar var. Deneyeceğiz. 2 liraya 3 liraya düştüğü zaman dene dediler. Ben de öyle yapacağım. Neyse gelelim küçük hesabımızda Robotnik neymiş? Bir abonem sürekli abi Robotnik'le oynamıyorsun, alındım alındım deyip duruyor. Bu Robotnik nerede? Bir Robotnik'i bulayım bakayım. Kara zehir diyor. Vahşi elf. Sevimli dino. <laughs> Çok sevimli bakın. İnanılmaz sevimli. Şu an sevimli ama 6 seviye yapmayın. Baron'la oynamamı isteyenler var. Tamam. Cüce şövalyemizle oynadık. Zaman ajanımız var. Holovirüsümüz. De bu Robotnik hangisi oluyor onu merak ediyorum şimdi. 200 elmas kafa, yeşil samuray, mavi kara şövalye. Valla Robotnik'i bulamadım hala. Ajan 7 diyor. Kızıl göz, boğa. Elmas sakalı da diyen var aklımda. Siber hırsız. Mesela hiç bundan bahseden yok. Bu nasıl bir karakter? Bunun altı seviyesi neymiş? <laughs> Kör bedevi. Bunu sevemedim neyse, bilmiyorum. Kızıl dumanımız var. Bak bu karakteri de seviyorum ben. Bunu da altı seviye yapmak lazım. Neyse şöyle bir gelelim. Medusa. Aman aman görmedik arkadaşlar. Çık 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 şu Medusa'dan. Robotnik'i arıyorum. Amazon Şahin Lider Gözcü. Bulacağım ya ben o Robotnik'i. Neon Robot. Acaba bundan mı bahsetti? Robotnik. Süvari, gizemli, Keyboard. Siren. Ya nerede bu Robotnik ya? Şurada mı? Robotnik. Bununla oynamamı istemiş ama bunun güçleri çok düşük. Seni kırmayacağım canımın içi. Dur bakalım. Bir maçımıza girelim.
Seni kırmayacağım. Bu Robotnik'le bir kere yenilelim. Yapacak bir şey yok. 50 gücünde yani. 46 gücünde de. Robotnik'e bak. Bunun altı seviyesine de bakayım. Hoşuma gitti. Böyle robotlu mobotlu arkadaşlar, öyle güzel filmler izledim ki dün, sizlere de önereceğim. O filmlerin adı neydi? 2072 miydi? Bir şeydi. Bir de Mafya oyunu diye bir film izledim. İnanılmaz bir şey. Tam bizim gibi maceraya yönelik bir oyun. Robotnik'imizle birinci golümüzü attık. Karşımızda fıstık pandacığımız var. Böyle garip bir kombinasyon yapmış. Korktum şu an. Ayakları panter ayakkabısını falan takmış da. Şimdi sana nasıl yapacağım ki? Dur bakayım sen bekle. Atamadım. Yine atamadım arkadaşlar. Neyse, ikinci golü yedik. İzmir'le Uğur. Bari farkla yenilmeyelim. 2-2 yaptık. Robotnik'imizle. Bu arada arkadaşlar beni bilgisayardan oynuyorum sananlar varmış. Ben telefondan kolla oynuyorum. PlayStation kolu var ya, nasıl yaptığımla alakalı sizlere video çekeceğim. Merak etmeyin. Ayrıca 4 parmak videolarımı da eski videolarımı izlerseniz, maçlarımı diyelim, görürsünüz. 5-4 yeniyoruz şu an. Ya özel gücün niye patladım orada ya? Çok iyi. 6-5 bir tane küçük kalemiz var. Bana bir büyük kale açsana. Onu kullanacağım. 7-5 yaptım. İzmir'le Uğur'cum yorgun takımından. Gelme bak üzerime. Çok korkuyorum şu an senden. Bayağı bir büyüksün. 8. golümüzü de attık arkadaşlar. Hop şöyle artık gitme gitme öne doğru. Eğer karakteriniz küçükse, rakibiniz sizden büyükse geriye doğru oval bir şekilde zıplayın arkadaşlar. Alttan atmayı deneyin. Çünkü üstten zaten atamazsınız. Adam sizin iki katınız. Yani adaletsizlikleri burada anlatmayacağım. Her videomda anlatıyorum biliyorsunuz. Uzay Tim her videomu izliyorsunuz. Canınızı yerim. O güzel yorumlarınızı yapıyorsunuz. Bazen like atmayı unutuyorsunuz ama olsun. Umarım şu anda like tuşuna basmışsınızdır dedim ama bir dakika, rehavete kapılmayalım da. 16 saniye kaldı. Robotnik kardeşim ya, o kadar yazdın ki canın yiyeyim. Bak Robotnik'imizle oynuyoruz. Bunun bir altı seviye haline de bakacağım şimdi. 10'a 8 oldu. 9 saniye var. Üzerime geliyor. Ve 6 saniye kaldı. Ne yapacağız? Tabii ki alttan deneyeceğim. Hayır. Tamam, 11. golümüzü attık. Oh be. Maç bizde arkadaşlar. Maçı kazandık. Robotnik'imizle maçımızı kazandık. Hayırlı olsun. Evet, şöyle bir geri gelelim. Rakibimizin gücüne bakayım. 94 gücünde, biz de 46 gücündeyiz. Hayır hayır hayır. Rövanş mövanş yok yani. Bizi küçük gördün. Olmaz. Şanslıydık, aldık maçı. 6 seviyesi nasılmış? Oo, çok da bir fark yok ama ben Robotnik'i sevdim yani. Hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar asıl meselemize geliyoruz.
Burada kocaman bir mega paketimiz var. Bastım mega paketimize. Bakalım içinden neler çıkacak, çok heyecanlıyım. Ben bu mega paketi sakıza benzetiyorum. Hatırlıyor musunuz? Mega paketle alakalı bir şey anlatmıştım. Bir tane adam bunun üzerindeki fıstık pandayı büyük şef olarak görüyormuş artık. Büyük şeften başka karakteri olmadığı için. Evet, aero kuşumuza verdi. Çok güzel. Payikso'muza verdi. Tamam. Sihirdara da birazcık verirsen çok mutlu olacağım da. Sihirdarımıza verdi. Kraliçe Valkür ne alaka şu an? Irdı kırıklık yapıyorsunuz. Tamam, gök muhafız. 2 seviye olabilirim. Olmadı. Mega paketimizi açtık. Sonra 30 tane sihirdar kartımız var. Onu da alalım. Kaç olacak? 200. Hadi bakalım. 280 oldu. Başka neyimiz var? Burada bir efsanevi paketimiz var. Onu da açalım. İçinden neler çıkacak acaba? Heyecanlandım ya. Uzun zamandır böyle küçük hesaplarda yokum. Bir şeyler yapamıyoruz. Denizler Kralı geldi. Bakalım şimdi. Evet. Yine Kraliçe Valkür'e verdi. Bunlar Kraliçe Valkür'ü çok seviyor herhalde. Efsanevi paketimizi tekrardan açalım. Ya kediciğim bak, vallahi bak. Şuralarda zıplama. Payksomuz geldi. 496, 288. Kraken'imize verdi. 516. Güzel. Mekik formamız da tamamlanmış zaten de. Neyse, şöyle bir 35 zümrütümüzü de alalım. Altınlarımızı en son alacağım arkadaşlar. Bir tane de efsanevi paketimiz var. Onu açalım. Karakter paketi efsanevi. Unuttum ya paket açmaya açmaya. İçinde neler çıkıyor onları bile unuttum. Kraken'imiz 517 oldu. İki tane daha paketimiz var. Onları da açalım. Bakalım neler neler çıkacak. Paixo tekrardan geldi. Gök muhafız 27 oldu. Gök muhafızı 2 seviyeye basmamız lazım arkadaşlar. O da çok önemli bizim için. Küçük hesabımızda bir şeyler yapacağız. Ya bu hesabımızı ya birine hediye ederim. Ya da bilmiyorum birine satarım. Çekiliş hesapları alırım. 2 tane. Bakalım ya. Ya da kullanırız arkadaşlar. Hesabımızı sevdiniz mi? Yorumlar kısmına yazın. Birlikte yükseltmemizi istiyor musunuz? Kızgın palyaçoya verdi. Denizler Kralı, Mekanik Avcı. Yani buradan pek de bir şey çıkmadı. Şöyle bir koleksiyoner paketimiz var. Onu da açalım. Birazdan aziz dostumuz Kraken'i 5 seviye yapacağız ama kafaya taktım. 16 seviye yapacağım. Puan etkinliğinde de etkinliği tamamlayacağım. Ve onu 6 seviye yapacağım bir şekilde arkadaşlar. Yetenek paketlerimizden bir şey çıkıyor mu? Tabii ki çıkacaktır yani. Diğer Komutan X Barış hesabı max'tı. Artı 4 hız şut. Ver bakalım. Ver gelsin. Ver. İki tane daha yetenek paketimiz var. Çok zevkliymiş arkadaşlar. Hani küçük hesabınız varsa bence etkinlikler bir şeyler yapmaya çalışın. Bilet yığın, bir şeyler yapın. Max hesaptan ben artık çok sıkılmıştım gerçekten. Hep aynı şeyler. Yani istediğin her şey var. İstediğin her şey olduğu zaman olmuyor arkadaşlar. Ne demek istediğimi anladınız. Yani istediğin her şey oldu mu? Olmuyor. Yetenek paketimizi açalım tekrardan. Artı hız 6 boyut.
Bunları da aldık. Evet, şimdi gelelim aziz dostumuza. Neredesin sen? Gel bakalım. Senin 4 seviye ne işin var 4 seviyeyle? Dur bakayım sen şimdi. Aziz dostumuzu bulamıyorum. Evet, aziz dostumuz Kraken'i bulduk. Ve yükseltmeye bastık arkadaşlar. 1 milyon 300 altın. Hadi bakalım bir 5 seviye ol. 6 seviyesini de yaparız yakında ya. Sonuçta azıcık güçlendik. Güçlerimiz arttı şu an. Evet. Slotlarımızı takabiliyor muyuz? Bakayım senin slotların var mı? Artı 6 zıplamamız, boyutumuz var mı? Artı 6 boyutumuzu taktım. Çok güzel. Başka neyimiz var? Bize şut lazım. Şutumuzu da taktık. Hız o kadar da önemli değil. Zaten karakter hızlı. 105 gücüne geldik. 2 milyon altın istiyor. Altınımız kaç kalmış? Şu an böyle görünüyor ama nasıl oluyor ya? Altınımız duruyor olduğu gibi. Bir saniye. Evet arkadaşlar, oyunu kapattım, açtım. 892 bin altınımız kalmış. Buradan altınlarımızı alacağız şimdi. 300 bin. Şunları alalım da. 2 elmas verdi. 300 bin altınımızı aldık. Bakın altın kastık arkadaşlar. Etkinliği tamamladık. 60 bin daha aldık. 1 milyon 252 bin altınımız oldu. Tabii ben bunu kasacağım zamanla. Etkinliğimize bir şeye bakmak istiyorum ya. Komutan X Barış hesabını ne yaptı acaba? 400 milyon için uğraşıyorlar şu anda. 396,5 milyon sayılır, az kalmış. 400 milyon da olacak. Onunla alakalı video çekeceğiz. Şimdi turnuvalar falan var. Onları da yapacağım arkadaşlar. Hesaba bayağı katkısı olacak bu ücretsiz turnuvaların. Çok güzel ödüller çıkıyor. Bunu botlarla yapın. Ben normal online oynayacağım da. Hani siz bazı kardeşlerimiz botlarla oynasın. Yenilenler varsa aranızda. Şimdi gelelim asıl konumuza. Maçın oyuncusunun ücretsiz. Arkadaşlar hepiniz gözünüzde göreceksiniz. 8. adımda kırmızı veriyor. 8. adıma kadar kırmızı vermiyor. Yani 7. adıma kadar gelin. 8. adımda oynamayın. Ödüllerinizi toplayın. Bakın şimdi izleyin. Yani hiç olmazsa özel güçlere elmas falan vermezsiniz. Hesabını geliştirmek için uğraşanlar için söylüyorum. Şöyle bir üçüncüye basalım. Ters yön verdi 5 tane. Şuradan bir dördüncüye basalım. Dikkatli izleyin. 8. adımda kırmızı gelecek. Klon toplar geldi. Ben normalde basmayacaktım ama sizin için basacağım. Nereye basarsanız basın 7. adıma kadar kırmızı vermiyor. Ama 8. adımda şu an nereye basarsak basalım kırmızı kart verecek. Bak. Bu kadar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi verelim 50 elması da bari barajı görelim. Yani şurada da bir gördünüz mü? Tuzak, oynamayın, 100 elmasınız gider. Benim gibi. Barajda da 3'e basacağım. 5 enerjimiz geldi. Neyse ödüllerimizi toplayalım. Daha fazla gitmeyelim. Burası var ya tam bir tuzak arkadaşlar. 7. adıma kadar oynayın. 8. adımı görmeden her gün ödüllerinizi toplayın. Benim size vereceğim sır bu. Bakın 16.000 elmasımız vardı. 15.962'ye düştü. Görüyor musunuz? 14.900 de yeşil menajer paramız var. Yani böyle.
Güzel bir hesabımız var. Ama tek istediğim aziz dostumuz Kraken'in 6 seviye olması. 900 kart istiyor. Çok işimiz var ya bununla. 900 kart mı istiyor? 45 istiyor. Burada da 27, 37. Yani bakalım, fıstık pandamız zaten 6. İskeletor'la da oynamamı isteyenler var. Bununla da oynayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Buna şapka takabiliyor muyum? Şapka takılmıyor. Yani çok da sevmediğim bir karakter ama oynayacağım. Sihirdarımız 288. Hesabımızda çok işimiz var arkadaşlar. Daha birçok macera göreceğiz. Nefret ettiğim Android. Ulan Android. Tanıyanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Oo, Kızıl Şeytan aramızda çok var arkadaşlar. Bazıları böyle Kızıl Şeytan'dan esinlenerek çok güzel yorumlar yapıyor bize, değil mi? Burada mavi ayımız var. Yine bakın Sevimli Dino'dan bir örnek vereyim. Bakın şimdi mavi ayı değil mi? Adı mavi, soyadı ayı. Ama şimdi 6 seviyeye bakın. Nasıl oluyor bu sayın masama onu anlamıyorum. Değil mi? Böyle. Kara zehir var. Ben bunu bir Venom diye bir film vardı. Ona benzetiyorum da bilmiyorum ki o mu. Bakın sevimli Dino, sevimsiz Dino. Ha ha ha. Bir uzaya gelin de sizinle görüşelim. Antik kralımız var. Bu arada adımıza bir rap parçası yapılmış. Konuşma adına. Onu da artık canlı yayınımızda veya bir sonraki videomuzda paylaşacağım. Arkadaşlar taş kafamız var. Taş kafayı seviyorum. Kafasında böyle bir şey falan parlıyor ama arkadaşlar bu karakterimiz yoksa bu da güzelmiş ha. Bundan da oynarız. Canlı yayında bu karakterlerin hepsiyle oynayacağım. Ajan 7'yi çok seviyorum. Ama en önemlisi de neredesin Cüce Gimlicim? Evet arkadaşlar, en sevdiğim karakter. Bu karakteriniz varsa sakın 6 seviye yapmayın. Google Chrome'a Yüzüklerin Efendisi Cüce Gimli yazın. Benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Baksanıza şunun tacına, parlıyor böyle. Hangi karakterde var böyle bir şey? Neyse arkadaşlar, bugünlük şu karakterden bir çıkayım da aziz dostumuzu alalım. Bugünlük maceramızın sonuna geldik. Canınızı yerim. Hiçbir şeye moralinizi bozmayın. Size önereceğim film 2072 ve Mafya oyunları. Kesinlikle izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.